Sizin için insan kardeşlerim. Her şey sizin için. Gece de sizin için, gündüz de. Gündüz gün ışığı, gece ay ışığı. Ay ışığında yapraklar, yapraklarda merak, yapraklarda akıl, gün ışığında binbir yeşil, sarılar da sizin için, pembeler de. Tenin avuca değişi, sıcaklığı, yumuşaklığı, yatıştaki rahatlık, merhabalar sizin için, sizin için limanda sallanan direkler, günlerin isimleri, ayların isimleri, kayıkların boyaları sizin için. Sizin için postacının ayağı, testicinin eli, alınlardan akan ter, cephelerde harcanan kurşun, sizin için mezarlar, mezar taşları, hapishaneler, kelepçeler, idam cezaları. Sizin için. Her şey sizin için.